Ölmüş mü?
Çok fazla kanıyor. Çabuk taksi çağırın, çabuk.
Ya ben de silah sesini duyunca çıktım ya. Ali abi haber edecek arabası var. Ali abi! Ali abi!
Çok fazla kanıyor. Çabuk taksi, çabuk.
Ya ambulansı boş verin ya. Arabaya atıp götürün.
Evet, çabuk.
Ya öldü mü ya? Ölüyor ya.
Kardeş, içeride iş, işim kısa benim. Beklesen de araba aratmasan bana.
Hay hay aslanım. Keyif senin, para senin. Akşama kadar da beklerim.
İyi nöbetler kardeşim.
Eyvallah.
Mahir Kara'yı görecektim ben. Kendisi abim olur da.
Duruşmaya gitti o.
Duruşma mı? Onun davası bugün değil ki.
Nazif Kara davasına tanıklık edecekmiş. Sabah ikisini bir çıkardık.
Songül, kızım bak bir sakin ol. Feride hakim.
Ben artık bu korkularla başa çıkamıyorum anne. Her şey bitsin, bitsin de eski günlerimize geri dönelim artık. Ama artık bu mümkün değil, değil mi?
Teyze, teyze.
Anne.
Neredesin sen oğlum? Neden mahkemeye gelmedin?
Beni bırak şimdi anne. Abimi de almışlar, niye?
İfade vereceğim demiş. Of. Bir ara yüreğimiz ağzımıza geldi ama dava ertelendi çok şükür. Çok şükür.
Teyzem kapıyı açmıyor.
Açar oğlum.
İlknur'um, ayakta kaldın. Bak bu kadar sıkıntı iyi gelmez sana. Geçip otursana bir yere.
Ben çok bunaldım bir. Çıkayım hava alayım.
Nasıl? Açıldın mı biraz? İstersen çarşıya gidelim. Seversin sen.
Bir kere soracağım Bülent. Hakikaten yaptın mı bunu?
Nasıl yakıştırırsın ki bunu bana? Tanımıyor musun bunca yıllık kocanı?
Yaptın mı diye sordum Bülent. Bak bana. Bak gözümün içine bak. Cevap ver.
Ya ben bu adiliği yapacak adam mıyım? Hele hamile karıma. Hayır, kadının biri geliyor yalan söylüyor. Sen de bana inanmak yerine ona inanıyorsun. Çok rencide ettin beni İlknur, çok.
Hale bak. Gözümün içine bakamıyorsun Bülent. Çünkü yalan söylüyorsun.
İlknur bak.
Sus. Konuştukça küçülüyorsun gözümde.
İlknur'um, böyle arkanı dönüp gitme ne olur. Gel oturup bir konuşalım.
Ne kaldı konuşacak? Ha? Yıktın, viran ettin her şeyi.
İlknur, vallahi bir kerelik bir şeydi.
Bunun biri bini mi var Bülent? Biri bini mi var?
Haklısın. Allah benim belamı versin. Ama İlknur, vallahi nasıl olduğunu anlamadım. Sen bana yüz çevirince ben sana çok kızdım. Senden hınç alırcasına sabaha kadar içtim İlknur'um. Nasıl oldu ben de anlamadım. Yoksa seni üzmeyi düşünür müyüm İlknur? Sen benim her şeyimsin. İlknur, bu seferlik affet beni. Benim için değilse bile çocuklarımız için İlknur.
Sakın. Gelme peşimden. Anlıyor musun? Gelme peşimden.
Teyzem beni hala içeri almıyor.
Pişmaniye aldım, seversin sen. Gireyim mi?
Niye damarıma basıyorsun Bülent?
Gideyim o zaman.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Hayırdır enişte? Gene ne oluyor abla? Annen görmeden at bir tane bundan ağzına. Kalanını da yemekten sonra yersin, tamam mı? Yürüyelim mi biraz?
Yine küstünüz değil mi babamla?
Yok oğlum. Nereden çıkarıyorsun?
O zaman niye içeri girmiyor? Hem bak sana hediye de almış. Biz küsünce ayıp, siz küsünce güzel, öyle mi? Tamam, ben de yemeyeceğim o zaman.
Allah kahretsin.
Ne oldu oğlum?
Daha ne olsun? Abimin gönül maceraları gazetelere tefrika olmuş.
Ne yazmışlar anneanne? Karadayım için ne demişler?
Yakında alırlar bu hakimi görevinden. Yerine gelen de kalemi kırar, babamı apar topar ipe sürer.
Allah korusun oğlum. Niye böyle uğursuz konuşuyorsun sabah sabah?
Asıl uğursuz olan abimin bu kadınla olan münasebeti anne. Başımıza ne gelirse onun yüzünden gelecek.
Nasıl böyle kör, böyle vicdansız olabiliyorsun ha? O söylendiğin kadın var ya, sırf yüreğini bildiği için abini ipten aldı dün. Bundan böyle ne abin için böyle konuşacaksın ne de Feride hakim için.